Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün köye gelişimizin bir amacı var. Hilmi Bey adak adamış. Onu kesmeye geldik. Allah kabul etsin. Senden buradaydın.
Ha?
Ne diyorsun?
Nereden gezi, gezi geldim gidiyorum.
Maşallah subhanallah.
Maşallah ırmızanı gösterdik.
Selam söyle buradan. İzler seni.
Selam söyleyen ha?
Hı. Selam söyle.
Ne diyeceksin?
S- seni seviyorum. Erken geldi. <laughs>
Seni seviyorum, erken gel.
Hadi bakalım.
Güzelim, tatlı adam.
<laughs>
Allah dilleri tatlı.
Evet sevgili dostlar.
Sıkı tut. Yaşlı.
Nevzat.
Elini çek.
Uyuttun mu bebişi?
Evet arkadaşlar, bizi nerelerden izliyorsunuz sevgili dostlar?
Yiyelim içelim derken.
Yarın o.
Ha?
Yarın.
Yalan atma.
Yarın, yarın yenecek o.
Oldu.
Bir fotoğraf çekin.
Oldu. Bak gelmezseniz bak.
Sevgili babaannenle.
Bunlar gelin de.
Fotoğraf çekiliyor.
Aynı ikizi galiba baksın.
Benziyor musunuz birbirinize?
Aynı ikizi.
Fotoğraf çekildi.
İyi.
İkimizi birbirimizi çok benzetiyorlarmış.
Evet arkadaşlar.
İyi gör daha daha gördün mü bu ya?
Süper kadının kızı.
Daha ellerini sağlık.
Süper kadının kayınvalidesi.
Ha?
Sen annen gördün de gibi şemetsin diyor.
Bakayım bu kulağına. Aha, aynı.
Aç. Nasıl?
Bak benziyor.
Aynı küçük.
Küçük. İkimizin kulağı birbirine benziyor.
E, benzeme mi?
Akraba mısınız?
İsmet kırmızı Hayrettin benim oğlum değil mi?
Babaanne torun.
Dur. Bir de benle çekilelim dur. Babaanne.
Evet arkadaşlar, gazlığa da orada
Ya.
Dur buyur dur.
strese giriyor.
Geldiniz mi gelirsiniz? Benim yanım. Ha.
Hafta mı aradın?
Zayıfladım galiba.
Zayıfladın mı?
Şurada da var ama.
Zayıf aynısın ya. Maşallah subhanallah.
Ya, şimdi sen çek, ne zaman çektin ya?
Dur bak bak.
Dişleri güzel.
Hı. Bir de öyle tek çekin dur.
Ha?
İnde gibi dur.
Poz ver.
Ha. Dur. Ha bak.
Dene gelim öyle.
Ha.
Ha.
Kamera arkası. Evet arkadaşlar.
Tamam.
İyi.
Çekildik, ben paylaşırım bunu babaannem diye.
İyi ki babaannen yanına geliyorsunuz. Hatice'min ya sen gel.
Da, daha, daha yeni, daha yeni geldik biz. O her zaman köyü gelmiyor.
Gelmiyorsunuz biliyor. Çocuk akıllanmış zaten.
Ha.
Birer serçe alıverdim onları. Gördün değil mi?
Ha?
Öyle çikolata.
Hmm. Daha görmedim.
Allah'ım.
Sen görmedin mi? Üç tane aldım.
Nerede?
Hamdi'den.
Şirin. İndi mi?
Kulağı şey oldu.
Ha, bir ekmek alıp geldim.
Alttaki kulağı.
Bir senin oğlana. Bir, bir senin nasılın küçük oğlana.
Evet arkadaşlar. Allah kabul etsin hayrımızı,
Ha.
Bir de kız çocuğu vardı.
adağımızı.
Üç tane aldım.
Bir de bakalım evin içinde
Şimdi ötede.
Tamam.
kimler var.
Allah Allah kabul etsin.
Ha. Allah ben çocuklarım geldi mi benim?
Çay kaynayıp duru.
Kaynatsa kat o zaman. Ben uyutuverdim. Et o zaman. Kaynatmayacak. Kaynatmış değil mi?
Benim on nerem kaldı.
Ha.
On nerem kaldı galiba.
Allah bereket versin.
Olsun.
Annene gel.
Olsun.
Kurbanı geldim dedim.
Evet dostlar.
Kurbanda harçlıklar senden.
Kim var
Tavuk içeri girmiş.
yirmi beşe elli sene.
Az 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 yeter.
Bu bizim
Ha.
Allah bereket versin.
Ben dedi devlet veriyor, getirmeye bak.
bir arkadaşın bıçağına benziyor ama.
On odun aldım.
Ha.
Abo.
Ya.
Ne ettin?
Hepsini aldım. Şimdi on metrekare her şey var. Üç çocuk etlerim alıverdim, öptürdü olan seni.
Yavrum iş mi deme.
Öptürür o.
Onu alıvereye alıverdim. Yediler orada. Bir kız çocuğu kimin bilmem. Can.
O, o Gürsoy'un.
Ha, evvel de üç tane aldım.
Hı. Biri hunun.
E, enden.
Hindi hindi benim salladım vardı ya, bu onun.
Ha, onu, onu. Biliyorum ben onu. Oraya gidenler alıverdim.
Beni bilmem mi? Hmm. Oraya şey Yusuf vardı ya, Gökçü gitti.
Ha, onlar şey, onlar almadım. Orada olanları aldım.
Hmm.
Allah.
Selam söyle.
Söyledi selam.
Kime?
Aa, çekiyor.
Ha, selam söyleyip durun ben ona.
Gel Şirin gel. Şirin gel, mama vereceğim sana, hadi gel. Gel.
Şirinsin gel gel.
Gel mama vereceğim gel.
Dur bir daha geçmedim o.
Geçem gitme gar oraya.
Gel. Gel.
Dur bakalım. Yavrum.
Ya Allah razı olsun bin kere. Gösterdin kırmızı hanıma.
He.
Ya.
Seçi geldiğinde arayı versene.
Aydın'ın kızı olacakmış.
Ama daha canım.
Aydın kızım.
He.
Ha?
Aydın'ın kızı olacakmış.
Bir daha.
Bir daha mı?
Hamileymiş şimdi.
Aydın'ın çocuğu var mı ki?
Gelemeyeceklermiş onunla.
Ha.
Canımın içi sen neredeydin ya?
Of.
Sağlıkla inşallah.
Ne koktu?
Kuzu.
Güzel bir şey kokuyor. Ben değil ya. Ben görüyorum hocam.
Kesip atan kim o?
Dayım.
İsmail mi?
He.
Sütçü geldi. Evet arkadaşlar, köyde sütler böyle toplanıyor. Buradan geçebilir mi? Geçer. Transitin arkasında şey var bak. Paslanmaz çelik tank. Onun içine şey yapıyorlar.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Bıçak kesti yok mu? Hadi.
Yok, kesiyor kesiyor, bitti ya.
Kesiyor, daha canı çıkmadı.
Allah.
Dinleniyor, hani bir aldıktan sonra dinleniyorlar ya ondan.
Bunu kıyafet bulmak lazım.
Hayır o orası.
Nevzat'ı kıyafet var mı?
Allah.
Nereden aldım? Kocadan alıyor oradan. Şimdi
Evvel insandanmış kurban.
Koca don mu giymek istiyorsunuz Nevzat Bey?
Ha, giymek istiyorum. Alalım birer tane.
Maşallah subhanallah. Alalım ya. Seçil alıversin bize. Sizin iş yerinde böyle şeyler yapıyorlar mı Seçil Hanım?
Ne gibi şeyler ya?
Da, dayın marketten alır mısın bize Seçil?
Koca don, şalvar.
Aha alırım. Gidin. Benim üstü yazdırın.
Güzel ama şeyler, kumaşlara bak.
Ayşe yürü yazdıralım.
Yazdırayım Seçil ablanın üstüne bak.
Cinayet işledik gibi oldu lan.
<laughs> Estağfurullah.
Aman sus, canını zor çıkarttık.
Allah kabul etsin. Çok güzel oldu.
Sen kesseydin madem golü çık.
Evvel gibi hakkından gelemeyin karşı.
Yaşlanıyor artık canım.
Dayım hayır genç bu sanki beni bu sefer genç geldi.
Genç elli dört yaşında mı?
Hayır sen zayıfladın mı?
<laughs> Zayıfla
Ha?
Aynen biraz zayıflamış.
mı ya? Aynı.
Hı? Dayım Ramazanlıkta zayıflamış.
Dayı senin bacağın dayı, pürüzsüz. <laughs>
Yine yaptırdım hanım epilasyon.
Oklava getir bize oklava sen.
Ne o?
Oklava.
Şey sokacaklar, hava.
Da babam ediyor onu. Siz öyle iş gücü miş gücü ama yine işini bilir o.
Oklava yapıyor.
Sen oklava al gel, ondan olmaz o git al gel.
Sen ki, neden kıyafet getirmediniz bunu ya? İş işleyecek.
Ne bileyim ben boyunu kestik onu ittik diyoruz.
Dayımın
Getirir uğurlu adam.
ne getirelim?
Ne bileyim ne varsa.
Nerede bıçak?
Anamın kocudan olur mu?
Bıçak nerede?
Bilmiyorum. Ha, şey nerede?
Öteki yüzün bıçağını onu. Oradan kes orada.
Kesin işte şunu.
Nasıl kesiyor?
Öyle değil lan.
Nevzat bilir.
Sen nereden öğrendin?
Karışmaz.
Oradan açacaksın işte. Ha ha.
Bunlar farklı değil.
Siz
Belli mi eder o?
Herkes farklı yapıyor.
Veriyor sanki.
O kız saçlar birden becerik yeri var mı?
Biz tulum çıkarıyoruz mesela, değil mi?
Gökay bile, sizin Gökay bile öğrenmemiş. Bizim damatlar laf etme.
bekle oklava geliyor bekle. Onunla olmaz.
Damatlar yapacaklar bu işi.
Ön kırılacak indi bak.
Bu ben olsaydı
Damat get aman bıçak getirsin maşallah.
Gel gel. Tutun
Oklava getir oklava.
Babam sanayide çalışıyor yine.
Ne uçak?
Onlar para kazansın.
Mersin'den bir arkadaş geldi. Ceket gibi çıkardılar mesela.
Niye?
Şeyi, yün, kürkü.
Ha, böyle Ortasını yarmıştır.
Biz tulum çıkarıyoruz ya.
Hı.
Aynen, değişelim bacaklar.
Tamam, gerek kalmadı Tut.
Gerek kalmadı, getir. Getir.
Evet sevgili dostlar.
Ha,
Bak sen garı bacağı gibi böyle çıksı podyuma garı bacağı.
Evet, babam bacağı böyle.
Babasını benzer.
Bakalım.
Lazım mı?
Getir go bakalım bu yani go go.
Yüzülecek işi.
Lazım oldu mu?
Hilmi Bey'in adağı kesildi.
Gel.
Allah kabul etsin.
Ama şunlar aşağıda.
Gel.
Hilmi bilmez.
Gel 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 gel. Gel diyor.
Yüzerken kimi?
Çalıştır.
Üstünü çekiversin mi? Tamam. Bu bir diyeyim.
Gaz ver.
Helal hadi.
Yan çevir şurayı.
Yan çevirme gerek yok, şişer o. Şişti mi kendi yukarı doğru gelmiyor.
Gaz ver. İnce ip getir be.
Patlayacak indi lan.
Patlamaz.
Buradan püskürttürür mü? <laughs>
Ve ben sen yardım et onlara.
Hayır hayır. Ben narin bir vatandaş olarak.
Sen de yardım et. Ve bu. Ve ben buraya çek.
Hayır.
Başka yerler çekeceğim.
Hayır, kanı çekmiyorum o bilerek.
Biliyorum ben kanı çekmeyeceğim.
Tamam olsun.
Arkadaşlar Gökay bir hüner bilmiyor. Sadece kamera biliyor.
Bacaklar
İpi getirin lan.
İnce Bacağını bağlayacak.
İp, ince. Bacağı bağlı. Kızım ince ip diyorum, sen anlamıyor musun?
Nasıl ince o?
Saman ipi gibi.
Şu.
Ha, maşallah. Bayağı.
Oğlum bu.
Enişte bağlama.
Çek az orta
Patlamaz.
Patlar mı ya?
Bağla buradan lan.
Tamam yeter.
Bağla.
Bağlı Gökay.
Bağla oğlum, ben kaç elim var benim.
Burada varmış, buradan abla.
Evet efendim, Gökay şu an iş yapıyor.
Dibe, Sıkı tut. Sıkı sık.
Kaydı mı?
Sık sen.
Bak işte şu an Gökay yapıyor.
Lazım mı başka? Aha. Getirdim.
Değil de. Ne olacak? Ne
Hadi bakalım buyurun. Çok kalabalık olunca tut. Start verecek vatandaş aranıyor.
Başla bakalım enişte.
Aha.
Tutma.
Her tarafını sizin iş etsin dayı.
Donam da olur.
Çek bu tarafa açık bunu çeken mi? Kanın içinde uyup.
İnek gibi oldu. Şişire şişire inek gibi oldu.
Senin tavuğun var mı?
Yok.
Hayır bu şey.
Tavuk beslemiyor musun sen?
Ben bir kişi tavuğu nerede?
Olsun.
Kedi de yok, köpek de.
Bir başı var, o şişi var.
Bir kendim.
Ne güzel.
Nedeni tavuğumu o alıyorsun yiyorsun.
Seçil az önce inci bıçak ver dedim ben.
Aha.
Ha şu.
Ha.
Lan öteki bıçak.
Küt bıçak.
Küt vardı bir tane.
Geliyor geliyor.
Geliyor dur. O İsmail'in getirdikleri mi?
Boynunu nasıl alıyor gördün mü hiç?
Güzel ağır bıçak.
Hı. Yeni almış şimdi.
sekiz yüz lira para vermiş şimdi.
Hayır bin üç yüz.
Enişte şu mu?
Hı. Al.
Gözü de gördü yok.
O tarafa bakmıyor.
Şimdi hemen.
Motorun üstünde helal enişte deviriyor. Gazı bastırıyor. Ben aklım dedi Kerem'e pantolon şey alayım dedi.
İyi aklım.
Ee,
Hilmi hiç hazırlamamış ki. Hocadan giyeceksiniz varmış.
Hiç çıkamaz.
Ha?
Annen gelirken alsın gelsin.
O bizim orada öyle X X L yok ki.
Orada var.
Nereden bulacaklar ona? Afgan çıktı.
E, Dubai kocadan olur mu?
Hayır lan.
Ya kim görecek kocadan giyseniz ya?
Şunun görmesi yeter. Aha ya.
YouTuber Poşet verdim ben ona.
Aha ya. Daha kim görecek?
Gelirken alsın gelsin.
E görse ne olacak yani kocadandan bir şey mi olacak?
Çekmiyor.
yirmi milyon kişi görür.
E görsün. Ayıp bir şey mi?
Dayım dedi vardı.
Ne?
Kim arıyor bu?
Caydan
Şuradan gelinceye kadar.
Gelince üzülmem o.
Sen de.
Süper kadın.
Bu, bu, bu arabayı kim öğretmiş bunlar değil mi?
Nevzat.
İnsan, insan olmadığı yer tek edersen belki faydası olur.
Bekirli de öyle yapıyorlar.
Böyle bağlamadım mı şey sayılmıyor.
Evet dostlar, sizin orada kurbanları, hayvanları nasıl kesiyorsunuz arkadaşlar?
Ya.
Yorumlara yazabilir misiniz sevgili dostlar?
Gaz var susun.
Sen benim çektiğimi gördün mü?
Gidiyorsun gari.
Hayır.
İyi.
Çekmedi.
İyi hadi buyurun gel.
Kendine iyi bak.
Onu yüzüme dedik.
Babam bir de iş görmezden.
Acardır o.
İş gücüm iş gücüm mi iş yarıktır.
Başını karıştırırsan.
Bunlar ne tosur deyip duruyor ya? O yaptı bunu. Enflasyona gitti.
Kaç para?
on bin lira. on seans. Bir seans
Bir seans da benden.
Dayıcım sayesinde ben ehliyet aldım.
Başardı. Renault'u
Dayı başardım. Vallahi bak.
İyisin Renault'u sürmek de.
Vallahi o sen bak o Renault'ya hani şeyi var ya onun şeyi o bana hırslandı. <laughs> Dayım diyor. Ne de biliyor musun? Bak kızacak da kızımı. Seçil senin öğretmen azıcık şaşkın mı be diyor bana. Değil mi dayı hatırlıyor musun? Senin öğretmen azıcık şaşkın mı be diyor. Hani diyecek ki değmeyi azıcık daha bir yüz alışsın.
Aldın yani ehliyet sonunda.
Benden tarafta e, şey yok ki debriyaj
Ama geri geri gitmiyormuş senin. Dedikodularda öyle duydum. Renault dedi geri geri gitmiyor.
Sen ne geri geri hem geri hem ileri. İ G D gibi.
<laughs> Anlayanlar güldü.
Aynen.
Dayı ehliyeti aldım. İkinci de intiharı gidiyordum.
Hı.
Üçüncü de aldım. Bir göreceksin nasıl seviniyorsun. Garla halay çekti ha.
Öğret, hocaya tutup yatırıp öpeceği biliyor.
Öptüm lan kız kız hem hapçadı.
Yatırıp öpecektim.
Enişte mi öyle savrulmamıştır? <laughs>
Dur bir de dur.
Evet sevgili dostlar. Anneannem meydana çıktı arkadaşlar. Sonunda.
Bunun duvarasından geri bir şeysi yok.
Orada fazla ses yapma.
Annen ne diyor?
Ha?
Ne diyor?
İtlemiyor, onu koyuyor.
Sen neredesin? Bak ada kestiler.
Ha?
Ada kestiler.
Kestiler, neyden adam kestiler?
Perdeler nasıl arkadaşlar? Tel dolabın.
Kestiler değil mi? Hı?
Nereye gidiyor?
Bunlar korna, gökay nereye gideceksin? Yere gideceksin, akşam oldu. Sokağa gideceksin. Bunlar açarak sen aldırman. Bir de süpüre dedim, dur koysunlar.
Bu da davasıymış promosyoncu.
Kapı örsen insan gökay bakıyor ha.
Hmm.
E, açık kaldım diye gelince öyle. Bak kapılar bak. Ha, kapı açık kaldı mı indene?
Yiyor ha?
E, yemem hiç. Neyin de açık ben kendim oldu mu olmaz kapı açık oluyor. Hiç çiçek olsa elikin tamam ediyor.
Anneanne çiçek aldık geldik ya.
E, alsan gelsek aldık geldik şey edeceğim ha. Sen de olsun. Alıp geldiler mi? Olsun.
Yani çiçeği
Hmm, çiçek kendim çiçek yesem de yine olmuyor. Hı hı. Kapı açılıyor değil mi? Bunlar geliyor.
geliyor değil mi?
Hı. Kapı açıldım geliyor. Hı, güzel onlar değil de güzel olmuş da.
Bunu mu alıp geldin sen oradan?
Buna buna.
He.
Ben tek kanadı. Bunu suya koyayım. Ha tuz mu şey
Anneanne bunu bizim arkadaş verdi değil mi?
Ha?
Bunu bizim arkadaş verdi değil mi?
Ha? Nereden aldın sen?
Burada asılıp durmuş.
Bu ha?
He. Kimin bu?
Şimdi bir ondandır o zaman. Ben öyle yalan atmam.
He.
Ondan da ben öyle. Öyle yaşasın benim gibi.
Tamam.
Kendim varsa öyle.
Şunu kapatıverelim, kısalım.
Evet, tabii çalış ha?
Altını kısalım.
Nerede o?
Kapat, kıstım kıstım tamam.
Oraya geç.
Yukarıya geç.
Şuraya koyayım. Hepsi sermiş mi? Ay ben öyle diye batın ha. Ey Allah'ım. Ben ne acaba öyle? Oraya bir göl koyayım da. Yarın öyle yer hazırlarım güzel. Öldük. O el görmesin. O çocuk oynamasın.
Ben ömür beğenemedim diye. O yine iyi.
Annem nereye gidiyorsun?
İçeri girerse
Vantilatörü ne yapalım?
Ha?
Vantilatörü.
E nasıl bir şey geldikleri zaman çocuklar götürürler.
Tamam.
Ha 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 kısa gittiği zaman götürür.
İyi bakalım. Evet sevgili dostlar. Köyümüzden devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, geliyorum. Gençler geldim.
Ben bunu boyattırdım daha kırıldı bu iyice.
Külü sürtü sürtü.
Aynen.
Boya parası vermeyin. Külü sürtü sürtü.
Külüstür.
Aynen.
Külüstür aldık, yenilemeye çalışıyoruz.
Olmayacak.
Tamam, geri verebilirsin.
Yalanga bak.
Geri verebilirsin.
Alın sizin olsun.
Alırız. Sen ondan kork.
Enişte sen de ver.
Süper kadın annen gelmiyor mu ya? Ama Seçil Hanım.
Enişte gel.
Annen gelmiyor mu süper kadın?
Görüyoruz mu?
Seçil annem aradı mı sen?
Bu var.
Bir ara bakalım bir.
Sonra kapattı geri.
Bu iyi maşallah su bassın.
İkiniz de kalıyorsunuz.
Aha.
Alıvere gırtlağına.
Kasap o kasap. Kasap ilmi.
Çek mindeni bu ya.
Canım oğlum.
Hilmi öğrendi Baya, baya beş on kuzu yemiş yedilerse.
Canım oğlum.
Zaten bundan şey yersin sen, sansür yersin.
Öğrenmiştir galiba değil mi? Ben bak,
Pişirmeden bile gevelediler mi?
Sen beş on kuzu yiyince yedikten sonra mı öğrendin?
ben bir sene kurban kestireceğiz. üç dört tane kuzu var yok kesen.
Hmm.
Ee, yapacak bir şey yok. Hemen kitabı açtık.
A grup.
Nasıl yapılıyor?
Elmalı.
Bizim iş çalışanlar.
Elmalı.
Hamdi.
Kendi çalışanlar.
Hamdi Yazır.
Hamdi Yazır'dan hemen oradan şey kurban duasını okudum.
Ya Allah. Bismillah.
Ya Allah bismillah dedim. Belkinin olayım kurbanın kesiverelim kesiver. Hadi.
Benim sen namaz kıldın geldin mi çocuğum?
İki kopa
Maşallah. Evet sevgili dostlar.
Hani şey çengele geçiyor.
Çengel nerede?
Ha.
Çengel.
Çengel
Çengel.
Süper kadın ama Seçil Hanım.
Nereye asıyorsunuz siz bunu?
Ha?
Orada.
Ne? Telefonun içine girecek bunlar.
Aynen ya.
O telefonlar dolmuş ne olacak şunlar?
bunu-
İyi sus.
Ver lan elimi. Ön bacağı kır Hilmi.
Kır bacağı. Benim bacağı kırdın gibi.
Gel bu yanına. Geçin oraya şeye.
Sen de geç babam dili dön.
Bu ben geçmedim bak ha. Terledim zaten.
Adama bir bardak viski verin.
Sen bir elin cebini sok bir. Evleneli beş sene oldu daha bir bir alıvermedim.
Cebimde.
Yani.
Hem alkol içirmen diyor hem bir alınmadın diyor.
Bokun parasını satacak.
Etiyor.
Evet Seçil Hanım.
Şarapçı dediler.
Şarapçı dediler. Biz gel ha gördün mü dayım da istiyor. Bunlar böyle bu bu dayı.
Size çatalı şarap doğru.
Hadi yapışın bakalım.
Hadi bakalım. Tut.
Ne bize tut.
E böyle olamaz. Buradan tut Kerem.
Kerem.
Bak Mars onu tut diye açtır bu ya. Yerken Tulanı Mehmet gibi ye.
Çene yapmayın. Tut.
Bu daha konuşuyor.
Hani şey?
Tut Kerem'in beli sakat. Enişte yemin ederim doğru.
Dur enişte.
Dur. Tutu dur dedikçe yürüyor.
Neresi bunu?
Demek ki sağlam.
Evet dostlar. Gürsoy'un dediği gibi sistem yok.
Ee, bunlar
Otomasyon sistemi mi? Otomasyon sistem ben de şimşekten etkileniyor abi ya.
Ama parafodur kullanmamışsınız hiç.
Parafodur. Seni kim dedi?
Neyi?
Parafodur kullanmadığımızı.
E biz elektrikçiyiz. Panoya baktığımızı görebiliyoruz dayı. <laughs> Parafodur yok sizde.
Yok. Bundan mı yanıyor?
Yani büyük ihtimal.
Bundan çekme bu.
Evet sevgili dostlar.
Dur. Onu da getir.
Hayvanları yüzeceğiz şimdi. Yarın yenecek. Bugünden dinlenmesi için bırakıyoruz.
Bir daha kaldır. Az daha.
Kaldır kaldır. Kaldır.
Bir daha.
Eline dikkat et.
Ha.
Tamam. Bırakma.
Seçil Hanım şöyle geçin de bir kapanış yapalım.
Gökay sen ne diyorsun burada?
Istediği.
Bu süslü ber. Bunu almayın siz.
Yani işi kaydı bir de.
İndişi kaydı video.
Bir daha evin yanında çekim yapmak yok.
Evet arkadaşlar.
Çekimler ücretli mi?
Çek,